Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sağlık, huzur ve mutluluk dolu günler diliyorum. Videoma geçmeden önce bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, beğen butonuna basabilirsiniz ve ayrıca videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz zil butonunu aktifleştirebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Size bu videomda kıskançlığın ne kadar ölümcül bir şey olabileceğini anlatacağım. Sizce kıskanan bir kadın ne kadar tehlikeli olabilir ki? İşte bu videoda kıskanan bir kadının ne kadar büyük bir tehlike saçtığını göreceksiniz. O zaman videomuza geçelim. Popüler kültürde eşlerini ve yakın aile bireylerini öldüren kadınlara karadul deniyor. Bunun sebebi ise Theridae familyasından gelen siyah parlak renkteki dişi örümceğin erkeğini yemesinden kaynaklanır. Ve bundan ötürü de ailesindeki kişilere, eşlerini öldüren kişilere karadul denir. Şimdi anlatacağım kişi ise Vera RENCZİ. Karadul lakabını tam anlamıyla hak eden bir insan.
bin dokuz yüz üçte Romanya'nın Bükreş kentinde doğan Vera daha küçük yaşlarda ilk cinayetini, hatta ilk kıskançlık cinayeti de diyebileceğimiz olan cinayetini köpeğini zehirleyerek yaptı. Babasının ısrarlarıyla dayanamayarak onu zehirledim, çok havladığı için başkasına vereceğini duydum der. Babası neden zehirledin, neden öldürdün diye ısrarla sorunca da çünkü köpeğimin başkasına ait olmasını istemiyorum der.
Soylu ve varlıklı bir ailenin kızı olan RENCZİ genç yaştan itibaren sık sık evden kaçmaya ve kendinden yaşça büyük erkeklerle beraber olmaya başlar.
Kendinden yaşça büyük kocasıyla mutlu gözüken Vera bir süre sonra oğlu Lorenzo'yu doğurur.
Lakin bir süre sonra Vera'nın kıskançlık krizleri başlar ve bir gün kocası ortadan ansızın kaybolur. Soran herkese kocasının başka bir kadın için kendilerini terk ettiğini söyler. Ve bir süre sonra Joseph RENCZİ adında kendi yaşına daha uygun bir adamla tanışır ve ikinci evliliğini yapar. Fakat bir süre sonra bu adamın da kendini terk ettiğini Yugoslavya halkına duyurur. Geceleri şehri ziyaret etmesi, gece kulüplerine, kafelere gidip yakışıklı erkeklerle tanışması ve takılması ise insanların ona gece avcısı lakabını vermesine neden olur. Girdiği her mekanda gözüne kestirdiği kişiyi rahatlıkla etkileyen ve mekandan ayrılırken de etkilediği kişinin peşinden gelmesini sağlayan bir kadın olduğu söylenmekte. Ayrıca Vera çok zeki bir kadındı ve kurbanlarını asla kasabada yaşayan erkeklerden seçmezdi. Hepsi dışarıdan gelen ve Vera'nın adını hiç duymamış kişilerdi.
Kasaba halkı onun femme fatale yani birlikte olduğu erkeklerin başını belaya sokan ününü bilseler de evindeki vahşetten habersizlerdi.
Olayları anlayan, oğlundan da kurtulan Vera için her şey mükemmel giderken son kurbanının evli olması ve eşinin adamın son olarak Vera'nın evine gidip bir daha gelmemiş olmasını polise bildirmesiyle her şey ortaya çıkar. Kadın bilmeden her şeyi ortaya çıkartmıştır. Polis bin dokuz yüz yirmi beşte Vera Renczi'nin Berekul'daki malikanesine girdiğinde otuz beş adet gizli ceset, yani gömülmeyi bekleyen mühürlü tabut bulmayı beklemiyorlardı. Genç, güzel, zengin ve sofistikeydi ve olası herhangi bir seri katil profilinden çok uzaktı. Lakin görünüşler aldatıcı olabilir. Hepsi erkek olan kurbanlar arasında iki kocası, otuz iki sevgilisi ve bir de oğlu vardı. Hakim karşısına çıkartılan Vera bu duruma öfkelenir ve suçunu inkar eder. Onlar şehrimize talihsizlik getirdiler ve onları en ağır şekilde cezalandıracağım diye haykırdı. Bodrum katında neden otuz beş ceset olduğu sorulduğundaysa Vera, onlar değer verdiğim arkadaşlarım ve akrabalarım, bazıları buradan geçerken Almanlar tarafından öldürülen köylülerdi gibi manasız savunmalar yaptı. Kısa süre sonra polis daha kapsamlı bir şekilde soruşturmaya başladı. Hayatının son yıllarını ve tabutlarda adı geçen her erkeğin izini sürerek suçluluğuna dair ezici kanıtlar buldu. Her şey hepsinin Vera'nın evinden geçtiğini gösteriyordu. Ancak ziyaretten sonra bir daha hiçbirini canlı gören olmadı. En güçlü kanıtsa tuvalet masasının arkasındaki duvarda gizlenmiş yüz adamı öldürmeye yetecek kadar arsenik bulunmasıydı. Zamanın gazetecilerinin tanımladığı gibi Yugoslavya'da çok yaygın bir zehir. Kanıtların çokluğu göz önüne alındığında Vera suçlarını itiraf etti. Suçların listesi davasını alan sulh hakimini şaşırttı ve kendisine "Neden bu insanları öldürdünüz?" diye sordu. "Erkeklerdi" diye yanıtladı Vera. "Bana sarıldıktan sonra başka bir kadına sarılabileceği fikrine dayanamadım" diye de ekledi. Ama aynı zamanda kendi oğlunu da öldürdü diye karşılık verdi yargıç. Ve Vera da bunu yanıtladı. Bana ihanet etmekle tehdit etmişti. O da bir erkekti ve kollarında başka bir kadın olacaktı. Vera Renczi daha sonra polise verdiği ifadede kimi geceleri evinin bodrum katında tüm eski sevgililerinin ortasında oturmaktan keyif aldığını da ifade etti. Vera ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Hapishanede çıldıran Vera İkinci Dünya Savaşı'ndan önce beyin kanamasından öldü.
Evet arkadaşlar, kimse göründüğü kadar iyi veya kötü değildir. Bazen hayranlık duyulan insanların da karanlık bir tarafı olduğunu görüyoruz. Ve iyiliğin de kötülüğün de içimizde var olduğunu hepimiz biliyoruz. Lakin önemli olan hangisini seçtiğinizdir. Hepinizin kalbinde iyiliğin yeşermesini diliyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Beni sonuna kadar dinlediğiniz için hepinize de teşekkür ederim.